Ve ben atlayınca videoyu devam ettireceğim. Bay bay. Arkadaşlar size atlayacağım yeri şöyle haritadan bir göstereyim. Şurası arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar atladım. Büyük ihtimal adam gelmedi. Acaba ben mi önce? Aa şuralara iki kişi. Oo atladı iki kişi. Şu M dördü al al al. Pompalıyı da al. Tamam. Otomatik susturucu. Şunu al onu. Tamam. Arkadaşlar dediğim gibi abone olun, like atın. Bu kadar basit yani. Oturduğunuz yerden basacaksınız abone ol tuşuna. Bildirimleri de açın. Allah, ekran birden gitti. Arkadaşlar sizde de böyle oluyor mu? Bazen şöyle e, giderken ekran birden saçmalama şöyle bir şeyler oluyor. Çünkü bana çok oluyor. Aa. Hadi şu M A dördü alalım belki işimize. Neyse almayalım. Şunu al. D P'yi alayım ya. D P güzel. Dur şu kiti al. Arkadaşlar benimle oynamak isteyen e, şey adımı alsın bak yukarıdan. I D'mi de yorumlara yazarım. Benimle oynamak isteyen oynasın. Herkese açık yorumlar. Vallahi arkadaşlar vallahi alıyoruz şöyle. dört x M yüz altmış G takmam. Şu bölgeye adamlar atladı. Neyse şurada araba var, onu alayım ben. Aa, sesler duyuldu arkadaşlar. Arkadaşlar adamlar buralarda. Şurada park edeyim, Allah korusun öldürür. Acaba arkadaşlar beklesem mi gitsem mi ya? Gideyim ya. Arabamıza hemen bir... Allah bak yine oldu aynı şey. Oh.
Şöyle lootumuz güzel bence. Ama olsun. Yine de şuradan bir üç x çıkarsa iyi olur. Şuraya lap diye dalmayacağım. Çünkü adamlar vardır burada. Varmış. Dediğim gibi de. Uf. Dürbün var mı? Var. Tamam, dört x idare eder. Arkadaşlar büyük ihtimal bu A K M'li olan bayağı bir yargı dağıtmış. Büyük ihtimal şu binada. Uçak geliyor. Şu taraftan. Buradan mı? Nereden? Ha, buradan. Nereye atacağım? At at. E, atmadı. Atmış. Abo, çok güzel atmış. Aa, bir tane daha attı. Bas bas bas. Arkadaşlar böyle oluyor muydu be? Bir tane uçaktan iki airdrop. Arkadaşlar airdrop'u da basıyoruz, Allah ne verdiyse artık. Hayır. Allah'a giriyordum içeri. Haritanın ta diğer ucuna attı airdrop'u. Burada airdrop'un ne işi var ya? Benim bildiğim alanın ortasına atılır arkadaşlar. Ve bak neredeydim, nereye geldim. Aa, çok uzakmış. Şu benzini alalım ya. Araba benzin biterse. Yakıtı basacağım da ilk önce şunu alalım. Oo, iyi ki de gelmişiz. Arkadaşlar şu anda en sevdiğim A V M ile M yirmi dört. Bir de Kar doksan sekiz. Bunları bayılıyorum bu silahlara. Keskin nişan susturucum var zaten. Şu otomatik şuna tak, al tak. Heh. Şimdi şu beş elli altıları at gitsin, at gitsin. Şunu al. Tamam, hadi gidebiliriz. Let's go. Şuradan bir benzin bas. Çabuk çabuk çabuk. Arkadaşlar en, e, beni şu ana kadar izleyenler yorumlara e, izledim yazsınlar arkadaşlar. Ben de onlara kalp atacağım. Yani beğeneceğim onların yorumunu. Hop. Koş koş koş.
Bak adam arkadaşlar alana geri girmez arabayı bırakacağım. Biraz daha ilerleyeyim. Hop burası iyi. Burada arabayı bak. Arkadaşlar sence en sevdiğiniz P U B G YouTuber'ı kim? Sizin. O değil de arkadaşlar sıfır leşli oyun bitirme challenge oldu bu ya. Uçak geliyor. Vay adamlar durdu. Headshot attım. Baygın. Arkadaşlar el bombam yok. Abi ben bu adama bayılmaktan bıktım ya. Arkadaşlar basıyorum. Hadi bakayım, ölün bakayım. Ver ver ver. Teşekkürler. Sende var. Sende ne var? Neyse ya. Aldık gidelim hemen. Şurada bir arkadaşlar buz fullleyeceğim. Full de yani enerji içeceği falan içeyim, şuraya yatayım. Tamam. İç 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 iç. Alan bizde ya, alan güzel yerde.
Arkadaşlar şurada bot öldürdüm. Bot doğadan. Arkadaşlar ben şu üstümdekini atayım ya. Çok belli ediyor yerimi. Acaba evlere mi geçsem? Şu eve geçeyim ya. Şurada bir buz bulayım. Arkadaşlar bence Groza'ya en güzel dürbün üç x ile iki x bence. Şöyle alana girelim. dört kişi kaldı. Herhalde takım arkadaşlar bunlar. Çünkü bire dört açtığım için takım olabilirler. Takımsa da ne yapalım artık, deneyeceğiz bir şeyler. Alan acaba karşı, şu karşıdaki dağda mı daralacak? Ben şu tarafa geçeyim. Arkadaşlar dediğim gibi beğenmeyi unutmayın. Ve beğenirseniz ev alanında maç gelecek veya hızlı maçta. Arkadaşlar alanın tam ortasındayız aslında. Oo, oo, oo. Teke tek kaldık.
Burada adam adama bakıyordu. Demek ki burada bir yerde. Arkadaşlar büyük ihtimal o beni bekliyor, ben onu bekliyorum. Şöyle bir şaşırtma sisi atalım. Şöyle şaşırtsın adam, biraz şaşırsın. Adam yemedi. Ve birinci. İşte bu be, işte bu be. Arkadaşlar gördüğünüz gibi de beşte işte birinci olduk ve yaşasın. Adamın lootuna bir bakalım nesi varmış. Arkadaşlar bu adam burada çatışıyordu ama işte o sis bence işe yaradı. Oo, loot da güzelmiş adamın ama ne yapalım. Burada ben varım. Havaya sis atacağım. Hop. Hadi görüşürüz. Bum, yıldız kaydı. Ve arkadaşlar videomuz bu kadar da abone olup like atmayı unutmayın. Ee, bir daha çok video gelmesi için like atın, yorum yapın. Ve bay bay.